Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma böyle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eşref Tek G T A beşte yapıyoruz kardeşim. YouTube Türkiye'de tek Eşref Tek G T A beşte böyle tatlı bir film adında uyarladım, sapladım, soktum, bir şey yaptım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi iyi seyirler baba. Ay ay, uzun zamandır gezmiyordum ya. Dolaşayım bir memlekette, bakalım ne var ne yok. Kimler ne ayak olmuş, ne şekil olmuş bir bakalım bakalım. Ne yaptım fıstık? Arabam nasıl arkadaşlar? Yeni aldım, çok para döktüm ya. Şuradan bir borsaya bakayım ya. Borsa ne şekil olmuş. Paramızı katlayabilmiş miyiz bakalım. Şuradan şuraya. Heh. Bakayım. Ananı sikeyim. Battıkça batıyor. Hayırlısı bak. Gurdal'ın sözünü dinlemeyecektik. O aldırdı bize bunu. Ah Gurdal ah. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuradan aşağı doğru bir gidelim bakalım ne var ne yokmuş ya memlekette. Arabam da yanıyor ha. Gıcır gıcır maşallah. La hadi kardeş biraz hızlı yürüyün la, sıkıldık, bu ne ki? Ana benim eski araba lan.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Buraya koymuşlar ya yar ya. Bir ara alayım bu arabayı ya. Özledim biliyor musun? Şuradan bas git abi, bunlar gitmiyor yoksa ha, bas. Anam dur ha. Bas şuradan gidek bakalım ne var ne yok. Memleket sessiz sakin ya, hiç kimse yok arkadaşlar. Herkes kendi kabuğuna çekilmiş ben piyasadan ayrıldıktan sonra. Ne olacak? Eşref Tek farkıyla tabi. Herkes artık elini ayağını çekti piyasadan doğal olarak. Hepsiyle görüşeceğim ama daha hesaplaşmalarım var, intikamlarım var. Görüşeceğiz. Bas baba şuradan akayım hemen ha şöyle. Aa, sikim ya, sinyalin yok mu lan senin? Oğlum sinyal yok mu lan? Siper çekti ananı avradını. Ah! Oğlum sık lan sık lan. Başka bir yerden de sıkıyorlar lan. Bunlar kim? Oo bayağı sıkıyorlar, bayağı sıkıyorlar. Ateş neredesiniz oğlum? Dur şuraya saklanayım, şuraya geçeyim. Şunu vurayım hemen zınk. Hop. Aha polis de gelecek ya. Şu uyandı geri, vur hemen şunu. Çok güzel, dur abi. Bunlar nereden çıktı abi? Ben arabayı çattım. Demek ki piyasa çok kaşarlaşmış. Yat lan aşağı lollipop. Bu arabalar nereden geliyor oğlum? Bu arabayı indirirsek tamam. Hadi lan oğlum. Hiçbir mermimi tutmaz lan. Oo, hiçbir mermi tutmadı da polis gelecek biraz sonra. Hemen şunu öldürüp kaçmam lazım. Vur abi. Hadi. Hadi. Çok güzel. Hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Bir arabaya bin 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 bin. Polis geliyor. Polis geliyor hemen. Hemen kaçmam lazım. Polis geliyor. Şuradan hemen çıkarsam. Hop. Buradan basarsam tamam. Yakalanmayız inşallah.
Abi sessiz sakince geziyorum. Bak piyasa bozulmuş abi, bozulmuş. Şuna bak ya. Memleketin ayarlarıyla oynamışlar baba. Hepinize sormam mı ben şimdi hesabını? Az kaldı Gökhan, az. Görüşeceğim hepinizle oğlum. Kaç baba, kaç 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 kaç. Polisler çıktı bir de ya. Abi bu adam sinyal vermiyor, sonra suçlu biz oluyoruz ya. Bir de direkt ateş etti biliyor musun? Hepsine göstereceğim bunu. Hepsine hepsine. on on polis çıktı buradan. Hepsine göstereceğim. Kaç baba kaç. Aa, oğlum nasıl çarptım amına koyayım. Kaç baba kaç kaç kaç. Çok yakın polis ya. Ne yapacağız? Şuradan dön baba. Bas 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 bas. Yapacak hiçbir şey yok. Nereye saklanabilirim? Nereye saklanabilirim? Araba hızlı Allah'tan, biliyor musun? Yakalayamıyorlar. Çok riskli ama. Oo, şöyle bir dönersem. Şuradan sol taraftan gidersem tamam bu işi. Bulamazlar herhalde. Bas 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 bas. Köprü altına birazcık şöyle. Yavaşladım. Dön sağa. Bir şey yapacağız artık. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Bak bakayım. Polis yok herhalde etrafta ya. Soldan geliyor, önümde de polis var. Önümde de polis var. Sağdan çıkmam lazım. Sağdan çıkmam lazım. Önümde de polis var hemen. Dön dön dön. Bas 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 bas. Ya hadi bırakın kardeşim peşimi ya. Suçlu ben değilim ki, onlar ya. Ya adam geldi silah çıkarttı. Oh be. Bıraktılar peşimi sonunda. Onların hepsiyle görüşeceğiz baba. Hepsiyle. O arabanın plakasını aldım. O arabanın plakası çökeceğim. O arabayı bulup çökeceğim o arabaya. Az kaldı Gökhan, az. Şu değil mi lan o? Oğlum olan vallahi o, bas. Tara lan arabayı. Tara oğlum arabayı. Oo. Tara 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 tara. Dur silah çıkartayım. Heh. Tara. Oo vallahi o lan. Ne oldu lan tırrek? Adam olacağınız oğlum. Bu alemde tek Eşref Tek lan. Sen kimsin de bana vuruyorsun oğlum benim arabama tırrek. Ya yine polis geldi bak. Ya kardeşim bırakın bir ya. Bir adamları bırakın ya. Allah Allah. Bak intikamımızı alamıyoruz sizin yüzünüzden kardeşim, bu ne ki? Olmaz böyle ya. Kaçmaktan yoruldum ben ya. Şuradan hemen çıkalım ya. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Ama intikamımızı aldım ha. Baba bundan sonra denk duracağınız oğlum. Bak ananı sikeyim, nereden çık? Bak bir del gol yapıyor, siktiğimin topuna bak. Gel lan buraya lale. Yat aşağı lan. O elini götüne sokarım ha. Kime el kol yaptığına dikkat edeceksin kardeş. Millet baba deyip geçinemiyor ha. Kaç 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 kaç. Kaç kaç baba kaç baba kaç baba kaç baba. Baba. Aa! Oo çok kötü çarptı lan anam. Düştüm lan. Oğlum kalk lan hemen, kalk lan. Aa, çok kötü sıkıyorlar, kalk lan. Kalk baba, Eşref Tek ölemez. Aa!
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var.